Merhabalar. Bu bölümde sizlere el temizliğinin öneminden ve el yıkama nasıl olmalıdır bunlardan bahsedeceğiz. Nötropeni yaşayan hastalarda el yıkamanın sağlanması oldukça önemlidir. El yıkama uygun şekilde sağlanmazsa hastalar enfeksiyona açık hale gelebilmektedir. Uygun şekilde el yıkamanın sağlanması hastalık yapıcı mikropların kişiden kişiye geçişini önler. İyi bir el yıkama enfeksiyonların yayılım riskini azaltmada hayati bir role sahiptir. Vücudumuzun her bölümünde mikroplar yer alabilir. Ellerimiz de bu bölümlerin başında yer alır. Ellerimizde hastalıklara neden olan kötü mikropların yanı sıra iyi mikroplar da bulunur. Hastalıklara neden olan kötü mikroplar yüzeylerde yaşarken iyi mikroplar ise cildin daha derin katmanlarında yaşar. Alkol bazlı el dezenfektanları veya su ve sabunla yapılan el yıkama hastalığa neden olabilecek mikropları ortadan kaldırır. Uygun şekilde el yıkamanın sağlanması hastalık yapıcı mikropların kişiden kişiye geçişini önler. İyi bir el yıkama enfeksiyonların yayılım riskini azaltmada hayati bir role sahiptir. Nötropeni yaşayan hastalarda el yıkama oldukça önemlidir. El yıkama uygun şekilde sağlanmazsa hastalar enfeksiyona açık hale gelebilmektedir. Alkol içeren el antiseptikleri hasta başında el temizliğini kolaylaştırdığından ve önemli mikroplara karşı koruma sağladığından, Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi tarafından önerilmektedir. Ellerde gözle görülür kirlilik varsa kullanımı önerilmemektedir. Bunun yerine el yıkama yapılmalıdır. Peki ellerimizi ne zaman yıkamalıyız? Yemek hazırlamadan önce ellerimizi yıkamalıyız. Yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamalıyız. Gözlerinize, burnunuza veya ağzınıza dokunmadan önce eller yıkanmalıdır. Tuvalete girmeden önce ve sonra ellerimizi yıkamalıyız. Eller gözle görülür şekilde kirlendiğinde veya kirlenmiş nesnelere temas ettikten sonra yıkanmalıdır. Burnunuzu sildikten, öksürdükten ve hapşırdıktan sonra el temizliği sağlanmalıdır. Yara pansumanlarını veya bandajlarını değiştirmeden önce ve sonra eller temiz olmalıdır. İdrar, dışkı ve kan gibi vücut atıkları ile temastan sonra eller yıkanmalıdır. El temizliğini sağlamak için su ve sabun veya alkol bazlı el dezenfektanları tercih edilmelidir.
Bunun dışındaki ürünler tercih edilmemelidir. Ellerimizi gerekli durumlarda yıkamalıyız. Yıkama işlemi elin tüm yüzeylerine yapılmalıdır. Peki uygun el yıkama tekniği nasıl olmalıdır? Öncelikle el yıkama öncesinde takı ve mücevher gibi aksesuarlar çıkarılmalıdır ve el yıkama işlemi öyle yapılmalıdır. Ellerinizi sabun almadan önce ılık su ile ıslatın. Mümkünse sıvı sabun kullanın. Ellerinize bir miktar sıvı sabun alın. Sabun köpürene kadar ellerinizi birbirine sürtün ve daha sonra üst kısmına, parmak aralarınıza, tırnaklarınızın etrafına ve altına sürün. Ellerinizi en az 15 saniye ovalamaya devam edin. Ellerinizi akan suyun altında iyice durulayın. Mümkünse ellerinizi tek kullanımlık kağıt havluyla kurulayın. Daha sonra musluğu kapatmak ve gerekirse kapıyı açmak için kağıt havluyu kullanın. İşlem tamamlandı. Artık elleriniz temiz. Alkol bazlı el dezenfektanı ile el temizliğini sağladıysanız tekrar el yıkamanıza gerek kalmayacaktır. Elinize bir miktar antiseptik alın ve el yıkama adımlarında olduğu gibi elin tüm kısımlarına uygulayın. Antiseptik elinizde tamamen kuruyana kadar ovalayın. Tam olarak kurumadığı takdirde herhangi bir işlevi olmayacaktır. Bu noktaya dikkat edilmelidir. El yıkama sırasında tüm adımlara uymalısınız ve elin tüm yüzeylerini sabunla temas ettirerek yıkamalısınız. Özellikle yıkamanın unutulduğu bölgeleri atlamamalısınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.